Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P E S iki bin on üç nasıl indirilir onu göstereceğim. Yanımda Baran var. Baran hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar ilk önce P E S iki bin on üç torrent indir yazıyorsunuz. Ben yanlış yazdığım için gene de çıkıyor. Burada ba-, buraya basıyorsunuz. Sonra burada alta iniyorsunuz. Bayağı bir alta inmeniz gerekiyor. Bakın şurada böyle bir yazı var. Buraya tıklıyorsunuz.
Evet.
Sonra böyle bir yazı geldi. Ay böyle bir indirme geldi. Sonra buna giriyoruz. Tabi bilgisayarınızda uTorrent olması lazım. uTorrent olmazsa olmaz. uTorrent'in indirme linkini de vereceğim. Sonra burayı dolması lazım. Burası dolunca videoyu başlatacağız. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ay, kaldığımız yerden devam ediyoruz. P E S yüklenme, P E S'i önceki videosunu çekmiştim. Şimdi yüklenmesini beklemiştim. Yüklendi. Sonra bunu böyle yapıyoruz. Diyor ki dikkat, bu torrent bilgisayarınıza zarar barındırıyor. Yükselterek gizlenen zararlardan kendinizi koruyabilirsiniz. Bir daha göstermeye basıyoruz. Devam ete basıyoruz. Sonra bakalım. Ben de bilmiyorum. Ben de ilk defa yapıyorum.
Buraları ben biliyorum. Ver.
Hı.
Evet.
Şimdi basıyoruz ileriye.
Kabul ediyorum'a tıklayın. Böyle geçin. Kayıt kodu
Sonra, sonra burada internetten kayıt kodunu bakalım. Kayıt kodu ürün paketinde bulunur diyor.
orada yazıyordur bence. Arkadaşlar yazması lazım.
Bir bakalım.
Türkçe. Kayıt kodu bakalım yazayım.
Kayıt kodunu
Geriye bir çık, belki orada yazar.
neyse
Kayıt kodu lazım.
biz olmazsa bir internetten bakalım.
Bir dakika. Tamam. Arkadaşlar biz internetten bakalım, geliyoruz. Arkadaşlar internetten bakmadık. Burada bulduk. Şöyle şunu yazalım. Ya bu kadar bence. Bir deneyelim. Bir bakalım. Şöyle.
Hepsini kopyala.
Arkadaşlar bence bu mu bilmiyoruz. Bir dakika.
Virgüllere göre.
beş tamam. Ama burada böyle olmuyor mu? Neyse biz internetten bakalım. Evet arkadaşlar internetten buldum. Ee, siz de internetten bulabilirsiniz. Bu olsun, size haber vereceğim. Evet arkadaşlar oldu. Sona bastık, bakalım ne olacak. Yüklendi bence. Ne diyor? Ne oluyor ya?
Arkadaşlar açıldı. Siz şu an görmüyorsunuz. Ben çünkü şey, evet açıldı arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar dur. Kapatayım şunu. Şuradan giriyorsunuz. Kurduktan sonra. Crack'inden. Oldu arkadaşlar. Böyleydi videomuz. PES iki bin on üç kurulumunu gösterdim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.